Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle piknik videosu vlog çekeceğiz. Bakın.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bunlar yeni üyeler, yeni üyeler ikisi de.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Bunu zaten tanıyorsunuz Öğlü Kız'dan. Bayram Vlog'dan da. Bizi zaten hepiniz bilirsiniz.
Şimdi tanıtalım bunları.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ismi Ali, soy ismi Hamit, Aras Ali Hamitoğlu, Musa Feymen Hamitoğlu, kuze- kardeşler. Gelin videoya başlayalım.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Dur dur. Dur dur.
Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar.
Bismillah.
Kesene bereket Musa.
Siz gezgin. Evet Musa gel.
Elinize sağlık.
Keser hareket.
Kesene bereket Musab.
Evet keser hareket. Yiyin böyle.
Evet.
Arkadaşlar reklam değildir.
Beyler.
Reklam değildir ama siz de yiyin.
Arkadaşlar siz de yemek ister misiniz? Buyurun.
Daha video devam ediyor mu?
Hı hı.
Güzel.
Döktüm döktüm.
Bir de kanka video devam etmiyormuş, videoymuşuz, bitiriyormuş, telefonu alıyormuşuz, video yok. <laughs>
Baksana bir video kadar mı?
Yok.
Nasıl ya?
Şimdi bakıyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet.
Kanal, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Ben
Evet arkadaşlar.
Ben iki dakika. Ben iki dakika.
Ali gel. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Sanki Kid T V bir kanalına abone olmayı unutmayın.
Alt taraftan linklerini alabilirsiniz.
Kanalın ismi ne? Abone olun.
Kaan Osman Arık.
Telefonumdan abone olun.
Kaan Osman Arık.
Gönderin.
Ne?
Ha?
Kanarı. Ne?
Kaan Osman Arık.
Ha.
Hmm. Kavga var galiba.
Yok.
Kim bağırıyor lan?
Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Ta tabi bakar mısın devam ediyor mu?
Evet.
Ha.
Nasıl bitecek? Evet.
Bitiririz.
Bu bebek işi.
Hmm, var ya bu Doritos'tan daha güzel ha tadı.
Hı hı.
Hmm. Doritos gibi zaten.
Hani sevmiyordun?
Ahmet! Nereye gittin baba?
Dur gitti abi.
Sizin kanal Musab Ali Efe değil mi?
Ha?
Sizin kanal Musab.
Sen de gel dünyamıza.
Sen de gel dünyamıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. İki.
Zaten benim kanal linki koyacağız aşağı.
Aynen.
Benimkini de koyalım.
Üç tane kanal linki gelecek arkadaşlar. Hepsine abone olun.
Birincisi Pancake T V, bir ikincisi de kanalımız, biz, siz de neydi Musab?
Arkadaşlar bu akşam videoyu bu akşam videoyu yolluyoruz.
Sen de gel dünyamıza. Sen de gel dünyamıza. Hmm.
Musab. Musab. Bak.
Ne oldu?
Hmm, kamera bizi de görsün.
Hmm.
Dökmeyin.
Arkadaşlar biz döktüklerimizi temizliyoruz.
Hı hı.
Dört tam altına sıkmış.
Hayır.
Yakında kampa gideceğiz ya.
Uçacağım.
Mesela yakında kampa gidersek kamp videosu da
Arkadaşlar.
Evet.
atabiliriz.
Arkadaşlar yakında Dubai vlog geliyor. Şaka şaka arkadaşlar. O kadar daha para kazanmaya başladık. Dubai vlog gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Para kazanmamız lazım.
Arkadaşlar Dubai vlog gelmesi için bize bir milyon abone yapmanız lazım.
Yapmazlar ki onlar.
Bizi izleyen seyirciler yapar ya, onlar öyle birisi değil değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Mustafa.
Hı?
Bunlar bir şey değil mi?
Ali ne yapıyorsun Ali?
Hadi çık.
Devam ediyor musun Allah?
Bak be.
Yok.
Ha güzel.
Hı. Oğlum öyle ikide bir bakmayın bak, videoyu bozuyoruz.
Keseceğiz zaten.
Hmm. Ha?
Oha hayır, ne yapıyorsun?
Yuh Ali. Ama bunu niye hiç kimse yemiyor?
<laughs> Yiyoruz.
Ama böyle ağzınıza iki üç tane atın lan.
Ne yapıyorsun lan?
E, kesmeyeceğiz.
Bitsin bak bu.
Kötü kelime falan kullanmayı kesmeyeceğiz.
Ali'nin ettiği küfür mesela onu keseceğiz.
Gerizekalı.
Onda bir şey yok ki.
Her videoda diyorlar. Ama şimdi takipçi dedi.
Hemen bu bitti, ben bunu bir yana atıp geliyorum.
O takip edecek ya o çocuk. Ona dedi.
Evet. Öyle mi?
Ali git çöpe at.
Geliyorum arkadaşlar.
Ama ya bunlar içecek alacaktım, bak ne güzel olacaktı. Gördün mü? Bu kuru kuru iyi gitmiyor. Bunlar.
Bir şey olmaz.
Abim nerede?
Tek güzel be. Arkadaşlar daha çok bu, bu tarz bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şey abone ol, olsanız biz saklambaç videosu da çekeceğiz dışarıda.
Evet arkadaşlar.
Evet biraz.
Yani bugün de çekebiliriz. Her an gelebilir arkadaşlar dışarıda saklanma videosu.
Arkadaşlar yüz görüntüleme aldığımızda video, saklambaç videosu direkt kanalda.
Evet arkadaşlar.
yüz görüntüleme çok mu?
He?
Fazla biraz. İyi yani.
Tam elli görüntülemede.
Boci, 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 boci.
Body, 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 body.
Bo, bo.
Şöyle şunlar yemediniz, siz de yiyin.
Yedirdim ben onlara.
Bunlar.
elli beş T L kaldı.
O.
Bir şey olmaz.
Ama senin sende bir de fikri çıktı.
Hı hı.
Ben, ben olmasaydım nereye çekecektiniz siz?
Rahat ya bir şeyler çekeceksin işte.
Ben sana dondurma ısmarlarım belki.
Ne zaman?
Yarın.
Evet. Aferin lan sana.
Ekber.
Hmm.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Bugün saklambaç videosu çekelim mi?
Çekeriz bu videodan sonra.
Çekeceğiz ama atmayacağız.
Evet biz buraları toplayacağız. Merak etmeyin.
Çöpe atmayacağız yani.
Burayı toplarken videoyu keseceğiz değil mi?
Ya. Buraya toplamayacağız ki.
Toplayacağız.
Yeme, yemeseydik.
Arkanınkini mi bıraktın?
Sen kalk yeme. Kalk. Kalk.
Babam arkadaşlar
Musab baban gelirse
Ha?
görüşürüz.
bir şey
Babam gelirse?
yok bir şey.
Babam gelirse mi?
Yok. Dedim, dedim ki
Ne diyor? Ne dedi?
Anlamadım da.
yarın şey yarın parka gideceğiz. Gidersek bir çek, video çekeceğiz benim kanalda.
Hmm.
Yeni kanal.
Kaan amca.
Ha.
Park vlog da çekebiliriz. Park.
Çekelim de.
Ama sen gelmeyeceksin yani.
Fark yok.
O gelecek.
Ee, burada.
Bize gelseydin gider
Burada.
Burada park mı var?
çekerdik. Var da.
Nerede?
Var.
Hani göremiyorum.
Şurada.
Hani?
Oradan gidiyorsun, oradan çıkıyorsun.
Onur ta Onur'un oradaki.
Ha, buradan gidiyorsun. Ha. Evet. Aa, oğlum ayağım kırıldı.
Bir de diyor kandayım gelmeyeceğim.
Ben sandım Nezahat yengem nerede?
Daha devam ediyor mu? Daha devam ediyor mu? Bak be. Ha güzel. Bunları da yiyelim.
Evet, oradan gidiyorsun.
Yer.
Ne korkacağım.
Ne?
Arkadaşlar video reklam değildir.
Neyse birazcık da
Anladık.
Evet arkadaşlar.
orada yiyelim dedik.
Piknik çekiyoruz.
Gittik kendimizi aldık.
Gelin manzarayı gösterelim. Manzarayı.
Çok güzel manzara. Bu manzara bu kumsal.
Evet.
Allah onlar da size kalsın.
Bu arada bir ara ev videosu çekebiliriz.
<laughs> Ev videosu da alakalı.
Oyun oynarız.
Bak ben soyuncaklarım.
Biz zaten çekmiştik de arkadaşlar, saklama çekmiştik ama bir şeyler olduğu için yani video falan şey oldu.
Hastaneye düştü. Pardon gelin.
Ali gel.
Yok.
Ya benim var.
Gel.
Ya benim, benim de vardı da şey oldu.
Ha kedi geldi.
Abla bir şey olmaz.
Yesin yesin bir şey olmaz.
Biz yemiyoruz zaten.
Ha kediyi de getir. Al.
Toplayacağız orayı. Gel topluyor.
Arkadaşlar e, video bu kadar.
Gör, görüşmek üzere.
Bak kamerayı alın.
Görüşmek üzere arkadaşlar, bakın topluyoruz. Şu yerlerdeki yerleri de topluyoruz.
Kendin göster.
Arkadaşlar biz toplayıp videoyu başlatacağız. Arkadaşlar kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Durun gelin bir, bir poz verelim.
Bakın şu manzaraya.
Gelin poz verelim gel. Arkadaşlar Gel Ali.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sizi